Ben demin misal verdim mi, biz bir e, kuzey memleketi değiliz. İsveç, Norveç değil.
Niye kendimize bu kadar güvensizliğimiz var?
Efendim kolay değil.
Yeni geldik. Bedava yetişemez. Kampanyalar iyi oluyor aslında.
Yani onlar da kaç senede geçtiler bu demokrasiye? Bizim e, elliden sonradır demokrasiye geçişimiz. Halkımızın kültür seviyesi o mertebelere erişmiş midir? Açık konuşalım.
Bak o uzun kağıt, bir tane kısa kağıt var. Kısa kağıtta resimler var. Resim, resim. Bak şimdi beni dinle. Bir tanesi lamba.
Bugün seçime giden bazı kişiler e, kime oy vereceksin dediğin zaman beş parmak olan bir şey var, oraya vereceğim diyor. Yani Halk, Halk Partisi.
Hala.
Hala öyle diyenler var.
Şükür kazanın içine girmeden aldım.
Fakat ortada bir belge var. Ben geçen gün bunu yayınladım. Türkiye'nin I Q ortalaması doksan.
Memnunsun.
Çok memnunum.
Ucuz fiyatlar.
Evet.
Öyle mi?
Evet, çok memnunum.
Geçen seneye göre daha mı iyi?
Evet, her şey iyi.
Bu kabul edilebilir zekanın en alt derecesi. En altı. Yani seksen dokuz olsanız geri zekalı.
Şimdi biz Türk parasıyla çalıştığımız için dolar bizi fazla etkilemedi. Çıksın bin liraya bizim umurumuzda değil.
Demokratik refleks dediğimiz olay kolay değil. Demokrasi kırk senede olacak bir şey değil.
Ne elimize attıysak zamlı. Her şeye zamlı. Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Ölene kadar oyum onun.
Ee, efendim? Ne buyurdunuz? Siz ne diyorsunuz orada? Ben hanımefendiyle görüşürken? Biz burada hanımefendiyle konuşurken orada ya da orada bir yer mi yırtık ki siz orada böyle? Ne diyordunuz hanımefendi? Hanımefendiyle konuşuyorum beyefendi. İkiniz de aynı anda nasıl konuşabiliriz?
Bu halk on beş Temmuz'da darbe durdurdu ya. Senin iki tane konteynerini durduramıyorsa yazıklar olsun bu vatandaşa.
on beş Temmuz'da bu konteynerin ne alakası var?
Bir toplum için bir zamanda diktatörlük bir anda ideal rejim olur. Başka bir zamanda aynı toplum için cumhuriyet ideal rejim olur. Ha, monarşide ne avantaj var? Bir aristokrasi olması lazım.